Günaydın, iyi sabahlar. Agro T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Takvimler yirmi dört Temmuz iki bin yirmi dört, yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi dört günlerden çarşambayı, hafta ortasını gösteriyor. Her sabah olduğu gibi bu sabah da gündemde öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşmak adına Agro T V ile günaydınla karşınızdayım. Yaklaşık iki saat boyunca misafiriniz olacağım. Hem ülke gündeminde öne çıkan başlıkları hem de dünyanın gündemini, tarımın, hayvancılığın nabzını bu ekranda tutacağız, sizlerle paylaşacağım gelişmeleri. Tabii şüphesiz gözler e, sokak hayvanları yasasına çevrilmişti. Meclis Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu'nda görüşmeler devam ediyordu ve o görüşmeler dün sonuçlandı. Tasarı kabul edildi. Muhalefet partileri itiraz etti ancak A K P ve M H P'nin oy çoğunluğuyla e, tasarı kabul edildi. Bundan sonra ne olacak? Meclise gelecek. Muhtemelen meclisten de geçecektir zaten ve e, yeni bir düzenleme yapılıyor. Tabii ötenazi ifadesinde biraz esnemeye gidildi ama iş bundan sonra hem belediyelerde hem de veteriner hekimlere kalmış vaziyette. Değerli izleyiciler, detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Ekonomi cephesinde ise dün gözler Merkez Bankası'na çevrilmişti. Faiz kararını açıklayacaktı. Aslında tahminler e, belliydi ki nitekim doğru da çıktı. Tahminler yine yüzde ellide sabit tutacağı yönündeydi Merkez Bankası'nın faizleri ve nitekim öyle de oldu. Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı ve faizler yine sabit kaldı. Tabii istikrar vurgusu yapıldı değerli izleyiciler. E, ekonomistlerse şöyle bir beklenti içerisindeler. Ağustos ayında da yine yüzde elli oranında sabit tutulacak. Ancak Eylül ayı itibarıyla ya da Ekim ayı itibarıyla kademeli olarak iki yüz ya da üç yüz baz puan indirime, düşüşe gidileceği, yani faizlerin sonbaharla birlikte yeniden geriye çekileceği konuşuluyor. Bunlar sadece tahmin tabii. E, yapılır mı yapılmaz mı onu zaman gösterecek. Dün Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı da vardı değerli dostlar ki orada da yine ekonomide sürdürülebilirlik ve dış kaynakların Türkiye'ye girişini sağlamak artı Türk parasının değerini artırmak amacıyla çalışmalar yapılacağı şeklinde e, konuşmalar, kararlar alındı. Peki dünyanın gündeminde neler var? E, dünyanın gündemi yine e, Amerika Birleşik Devletleri'ne odaklanmış vaziyette. Biden mı, Trump mı? Biden biliyorsunuz artık geri çekildi. E, yerine Harris'i atadı. E, Harris mı kazanacak, e, Trump mı kazanacak seçimleri? Onun e, konuşması, tartışması devam ediyor. Tabii İsrail'in de Gazze'ye yönelik E, su, katliamı devam ediyor diyelim e, ki dünyada buna hala seyirci. Spor kamuoyundaysa dün e, Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları başladı oynanmaya. E, temsilcimiz Fenerbahçe Lugano ile karşılaştı ve e, sahadan dört üç galibiyetle ayrıldı ki deplasmanda e, ilk maçtı. İkinci maç önümüzdeki hafta İstanbul'da oynanacak ve e, umudumuz Fenerbahçe'nin bu turu geçmesi. Eğer bu turu geçerse Fenerbahçe bir sonraki adım e, Lille, Fransa'nın Lille takımıyla karşılaşacak. E, umarız oradan da yine başarılı bir sonuçla ayrılır.
Tabii tarımın gündeminde, hayvancılığın gündeminde neler var? E, öne çıkan en önemli başlık süt fiyatları değerli izleyiciler. Süt fiyatları düşük ve düşmeye de devam ediyor. E, sahadan tepkiler çok fazla. Üretici bir anlam veremiyor. Üretici temsilcileri de tepkili. Birçok birlik başkanı kendi sosyal medya hesaplarından tepkilerini paylaşmaya başladılar. Türkiye'nin dört bir yanından tepkiler gelmeye devam ediyor ve işin daha da hazin kısmı ise iki ay, üç aylık vadeler şeklinde ödeniyor süt paraları. Bu da işin bir diğer e, trajik kısmı diyebiliriz. Daha birçok önemli başlık var sizlerle bugün paylaşacağım. Agro T V ile günaydın başlıyor. Evet, şöyle Agro T V ile günaydın'a gazete manşetleriyle başlayacağız ama ben de hemen kendi sosyal medya hesabımdan canlı yayını da paylaşayım. Sizler de paylaşın ki daha geniş kitlelere sesimizi ulaştıralım diyelim ve gazete manşetlerine bakalım. İlk gazetemiz Hürriyet Gazetesi olacak. Hürriyet Gazetesi milletimiz köpeği dost kabul eder e, ifadelerine yer vermiş. Devlet Bahçeli dün e, önemli açıklamalar yaptı. E, detaylara bakalım şöyle. Bahçeli, Türk milleti hayvanları sever, köpekleri dost kabul eder. Bu sebepten dolayı köpeklere uygulanacak her türlü yanlışın karşısında durur. M H P'de üzerine düşeni yapacaktır demiş değerli izleyiciler. M H P lideri Devlet Bahçeli dün düzenlediği basın toplantısında Meclis Komisyonu'nda kabul edilen sokak köpekleriyle ilgili yasa teklifini değerlendirdi Bahçeli. Türk milleti hayvanları sever, köpekleri dost kabul eder. Bu sebepten dolayı köpeklere karşı uygulanacak her türlü yanlışın karşısında durur. M H P de üzerine düşeni yapacaktır. Hiç kimse merak etmesin ifadelerini kullandı. Ötenazi var mı yok mu? Bu önemli tabii. Sokak köpekleriyle ilgili yasa teklifindeki ötenazi maddesinde yapılan rötuşa rağmen tartışmalar dinmedi. Muhalefet ötenazinin hala taslakta olduğunu, kelime oyunu yapıldığını iddia etti. AK Partili Hasan Çilez bu iddianın doğru olmadığını, ucu açık ifadelerin taslaktan çıkarıldığını söyledi. Teklif üç toplantı ve kırk iki saat süren görüşmelerin ardından Meclis Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu'ndan geçti ifadelerine yer vermiş gazete. Peki dev, e, M H P, e, C H P lideri Özgür Özel neler söylemiş? C H P Genel Başkanı Özgür Özel, sokak hayvanları konusunda belediyelere barınak yapma, kısırlaştırma gibi maliyetli görevler verildiğini ancak para verilmediğini söylemiş. E, samimi olsalar bu kanun teklifine hayvan hakları fonunu da koyarlar. Belediyelere görev veriyorlar, fonu vermiyorlar. Neden? Belediyeleri C H P aldı. Bu sorunu çözemez, çözemesinler diye. Bu iki yüzlülüğü bütün milletimize şikayet ediyorum. Ötenazi kelimesi çıkarmakla sorun çözülmüyor ifadelerine yer vermiş. Peki E, siyasette, Avrupa siyasetinde, dünya siyasetinde neler oluyor? Biri batıda, biri doğuda. Biden ve Trump da görüşecek. İsrail Başbakanı Netanyahu bugün A B D Kongresi'nde bir konuşma yapacak. Netanyahu yarın da A B D Başkanı Joe Biden'la, Cuma günü de eski Başkan Donald Trump'la görüşecek. Yine e, Filistinliler de Pekin'de. El Fetih liderlerinden Abdülfettah Dav'la hemen soldaki kişi, yani beyaz saçlı olan e, Hamas temsilcisi Ebu Marzuk Pekin'de Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile bir araya gelmiş. Yine onun da fotoğraf karesi işte bu şekilde yansımış. <coughs> Çok özür dilerim. Devam edelim. Şiddete sıfır tolerans ittifakı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş'la C H P'li Aylin Nazlıaka görüşmesi olumlu havada geçti. Nazlıaka, görüşmede umudumuzu büyüten en önemli haber soyadı düzenlemesinin yargı paketinden çıkarılacağı bilgisiydi. Sayın Göktaş'ın şiddetle sıfır tolerans yaklaşımını önemsedim, onu kararlı gördüm ifadelerini kullanmış. Bakıyorum farklı haberler var mı? Vantilatör bu yaz kara borsada. Bunaltan sıcaklar nedeniyle vatandaşlar klima ve vantilatöre hücum etti. Fiyatı yirmi bin liradan başlayarak elli beş bin liraya kadar çıkan klima şirketler klimada şirketler talebe yetişemiyor. Vantilatörlerse kara borsaya düştü. Üreticiler fabrikalar malzeme vermiyor ifadelerini kullanmış. Dün şöyle bir alışveriş merkezinde gezerken İşte bu tür soğutucuların satıldığı yerlere de özellikle girdim. İnsanlar adeta birbirleriyle yarışıyordu değerli izleyiciler. O e, vantilatörler veya soğutucuları alabilmek adına bazı mağazalarda kalmamış. E, böyle de bir durum var. Tabii fiyatlar sizin e, beklentinize göre artıyor işte. iki bin liraya da var, üç bin liraya da var, on bin liraya da var, elli bin liraya da var. Markaya göre, işte kapasitesine göre değişiyor e, soğutucular, vantilatörlerin fiyatı diyelim. Sözcü gazetesine geçelim şimdi de. Sözcü gazetesi vergi paketinin mimarı olan A K P'li vekilin şirketi üç yıl hiç vergi vermemiş. Halkın iflahını kesecek yeni vergi yasasında imzası bulunan A K P'li vekil Nilgün Ökün şirketinin son üç yılda, eşinin ise son beş yılda vergi ödemediği ortaya çıkmış. Ne kadar güzel değil mi? A K P'li vekillerin on altı Temmuz'da meclise sunduğu vergi paketi çok can yakacak. Bu paketi hazırlayan ve imzası bulunan A K P'li vekillerin vergi karnesi deşifre oldu. Evrensel Gazetesi'nin haberine göre A K P Denizli Milletvekili Nilgün Ökün abi ile kurduğu şirket vergi vermemiş. Ökün eşinin üzerine kayıtlı şirketinse son beş yılda ödediği vergi sıfır. Sadece onlar değil, paketin imzacıları arasında yer alan A K P'li vekil Cantürk Alagöz'e ait holding son üç yılda kurumlar vergisi ödemedi. Aynı şekilde A K P'li vekil Refik Özen'in şirketi de son üç yılda devlete vergi vermemiş. Bakın e, altta hemen zaten e, evraklarda var.
E, şirket isimleri var. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ve iki bin on dokuza ait veri yok. Nilgün Ök ve e, İsmail Arslan'a ait şirkette. Hüseyin Ök, A K P milletvekili Nilgün Ök'ün eşi üzerine kayıtlı şirkette yine e, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi ve iki bin on dokuzda hiçbir şekilde vergi vermemiş. Orada da görünüyor zaten değerli izleyiciler. Ne kadar güzel değil mi? Devam edelim. Ötenazi uyutması. İktidarın sokak hayvanları ile ilgili tepki çeken yasa teklifinden ötenazi kelimesi çıkarıldı. Veterinerlik yasasına atıf yapıldı. Bu da hayvanlara ötenaziyi veterinerlerin yapacağı anlamına geliyor. Hayvan hakları teklifi mecliste gerilim yarattı ki tartışmalar da vardı. Hem içeride hem de dışarıda protestolar yaşandı. Ee, A K P'li vekil Mustafa Varank ise meclis koridorunda oturan vatandaşlara çapulcular diyerek hakaret etmiş. Yani ne denir ki? Ee, Bir milletin vekili kullandığı ifadeye bakar mısınız değerli izleyiciler? Çapulcular diyor. Yani orada insanlar sadece seslerini duyurmaya çalışıyor ama sayın vekilin bu ifadesi hoş olmamış. Gerçi alıştık artık biz, yani bunların ötesi de var biliyorsunuz. O kadar ağır ifadeler kullanıldı ki vatandaşlara karşı çok görmemek lazım. Normal. Eğitim çok önemli biliyor musunuz? Sadece öyle söyleyeyim size. Devam edelim. İstanbul halkına sıkıntıyı vermeyin, atın imzayı. İmamoğlu üç yüz otobüs alımı için beş yıldır imza verilmediğini hatırlattı. Bekledikleri yeni onaylar için de bu çağrıyı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sesleniyor İmamoğlu. İmamoğlu şöyle konuştu. Ulaşımda projelerimiz hazır. Kredi için hazine onayı bekliyoruz. Bir imza atacaksınız. İmamoğlu'na bir şey yapmıyorsunuz. İstanbul halkına sıkıntı veriyorsunuz. Yazıktır, atın şu imzayı dedi. Yani e, bir tarafta da bu tartışmalar devam ediyor değerli izleyiciler. Bakıyorum e, özel okul ücretleri ikiye, üçe hatta dörde katladı. Dün e, bu ekranda yine paylaşmıştım sizlerle. Diyelim geçelim Sabah gazetesine. Sabah gazetesi milyar dolarlık miras kavgası. Holding sahibi ünlü petrolcü Profesör Güntekin Köksal'ın mirası evlatlarını birbirine düşürdü. Çeşitli mülklerin bulunduğu sekiz sayfa dolusu gayrimenkule tedbir konuldu. Çok parada böyle çok dert açabiliyor bazen insanların başına. Sokaklarımız daha güvenli hale gelecek demiş. AK Partili Çelik'ten sokak hayvanları düzenlemesine karşı çıkan çevrelere net yanıt. Bu tasarıyla insanımızı koruyoruz demiş değerli izleyiciler. Ee, ben de aklıma şu geliyor hemen. Keşke insanlarımızı sokak hayvanlarından değil de bu tecavüzcülerden, e, bu hırsızlardan, bu saldırganlardan, bu ne bileyim uyuşturucu çetelerinden, kendini bilmezlerden e, ya da böyle kadına şiddet uygulayan erkeklerden de e, koruma noktasında bu kadar kararlı olsanız keşke. Sadece yönetenlere sesleniyorum. Tamam, sokak hayvanlarına yönelik böyle bir karar aldınız. E peki sokaklarda Tecavüzcüsü var, hırsızı var, ne bileyim e, cinayet işleyeni dolaşıyor elini kolunu sallayarak. E, daha bir sürü sayabilirim böyle. Uyuşturucu içenler kol geziyor her yerde artık. Her sokakta bunları görebiliyorsunuz. Ama e, onlara yönelik bir şey yapılmazken o masum, kendini ifade edemeyen, sesi bile çıkmayan, bir şey verirseniz yiyen, vermezseniz yine size küsmeyen ve sizin malınızda mülkünüzde gözü olmayan o can dostlarımıza söz konusu olunca hemen böyle hızlı bir şekilde karar çıkarmışlar. Ne diyelim, vardır bir bildikleri elbet. İsrail yirmi dört saatte sekiz katliam yaptı. İsrail Gazze şeridindeki evlere ve mülteci kamplarına yine bomba yağdırdı. Son yirmi dört saatte Gazze'deki sekiz noktaya saldırdı. Çoğu kadın ve çocuk, seksen dokuz Filistinli hayatını kaybetti. üç yüz altmış üç kişi de yaralanmış değerli izleyiciler. Buyurun, devam ediyor İsrail'in bu e, alçakça saldırısı. Geçelim Cumhuriyet Gazetesi'ne. E, Cumhuriyet Gazetesi Bahçeli'nin yüz elli dört ismi dosyaladık itirafına özel yanıt verdi. Vicdanınızla hesaplaşın. yirmi dört Temmuz basın özgürlüğü için mücadele günü öncesinde gazeteciler yine hedef gösterildi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Sinan Ateş davasını değerlendiren aralarında gazetecilerin de bulunduğu yüz elli dört kişi için M H P'ye hangi hakaretleri yaptıklarını dosyaladık, hukuk zemininde hesaplaşacağız demiş. C H P'den de yanıt gelmiş. Bahçeli'ye seslenen Özel, siz vicdanınızla hesaplaşın ifadesini kullandı. Gazetemiz yazarı Barış Terkoğlu'nun gündeme getirdiği yüz elli dört isim arasında gazetecilerin yanı sıra siyasetçi, akademisyen, araştırmacı ve hukukçular da yer alıyor demiş yine haberin ayrıntılarında. Bakalım basın örgütlerinden kınama var. Hem Türkiye Gazeteciler Cemiyeti hem de Türkiye Gazeteciler Sendikası da yine e, Devlet Bahçeli'nin bu açıklamalarını kınayan açıklamalar yaptı değerli izleyiciler. Doktora kabus. YÖK iki bin on altıda doktoralı bilim insanı yetiştirme amacıyla proje başlattı. Ancak Türkiye'nin prestijli olarak tanıtılan projede istihdam ve asgari ücretin üstünde burs sözü tutulmadı. Gençler ilimde ilerlemek isterken açlıkla, parasızlıkla mücadele etmek zorunda bırakıldık dediler. Tabii paralar başka yerlere gidince gençlere eğitime para kalmamıştır. Çok normal. Şaşırmamak lazım. Gereksiz yerlere saçıyoruz paraları ama iş eğitim olunca, bilim olunca boş ver canım. Niye okuyacak ki bu çocuklar? Ne gerek var? Ne olursa artık okumasınlar değil mi? Bunu istiyoruz. Eğitimin geldiği durum zaten ortada. Bunu hiç söylemeye bile gerek yok. Geçelim. Dünya mirası yok oluyor. Türkiye'nin en önemli doğal güzelliklerinden UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale, kuraklık tehdidiyle karşı karşıya, bölgede termal su debisi düştü. Denizli Turistik Otelciler ve İşletmeciler Derneği Başkanı Gazi Murat Şen, kuraklığın nedeninin kontrolsüz su tüketimi ve jeotermal enerji santralleri olduğunu açıklamış değerli izleyiciler.
Geçelim Türkiye Gazetesi'ne. Türkiye Gazetesi başıboş köpekler iki yılda kırk yedi kişiyi öldürdü. Toplayın şunları demiş. Yani ben de şunu sormak istiyorum. Ee, peki tecavüzcüler, hırsızlar, e, katiller kaç kişiyi öldürdü mesela? Bunlara ilişkinde böyle bir toplayın şunları diye bir ifadeniz var mıydı? Sadece merak ediyorum, sesli olarak düşünüyorum. Neyse geçelim. Ee, Avrupa Birliği'nin Orban Kanunu. Avrupa Birliği üyeleri dönem başkanı Macaristan Başbakanı'nın Rusya ziyaretini hazmedemiyor. Viktor Orban'ın Barış Misyonu adıyla Rusya'ya gidişi Avrupa'yı karıştırdı. A B yöneticileri dönem başkanına sembolik de olsa ceza verme kararı aldı. yirmi sekiz otuz Ağustos'ta Budapeşte'de yapılacak Dışişleri ve Savunma Bakanları Zirvesi yirmi altı üyeden yirmi beşin desteğiyle Brüksel'e alındı. Macaristan'a sahip çıkan tek ülke Slovakya olmuş. Barajlar için üç tehlike. Su seviyesi iki hafta içinde yüzde beş oranında düştü. Mevsim normallerinin üstünde seyreden sıcaklıklar buharlaşmayı ve su tüketimini arttırdı. Yağışlar da az olunca barajlardaki su seviyesi azaldı. Birçok barajda doluluk oranı iki haftada yüzde beş düştü. Tropikal geceler yaşamaya başladığımızı belirten meteoroloji uzmanları tasarruf çağrısı yaptı. Evet, son dönemde aşırı sıcaklar sebebiyle buharlaşma çok fazla. İstanbul'daki barajlarda doluluk oranı bile yüzde altmış seviyelerine gerilemiş. Çünkü buharlaşmadan dolayı ve havalar çok sıcak. Gerçi bu sabah Avrupa yakasında yağış vardı. Anadolu yakasında henüz başlamadı ama hafta boyunca yağışlı olacağını söylüyor meteoroloji. Belki bir nebze e, ilaç olur bu yağışlar ama çok sıcak, suyu tasarruflu kullanmak gerekiyor ama aşırı bir terliyoruz. E, haliyle sürekli duş almak durumunda kalıyoruz. Bu da tüketimi artırıyor maalesef ki. Geçelim Türk Gün Gazetesi'ne. Türk Gün Gazetesi C H P ile DEM ateşle oynuyor demiş. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına yer vermiş. M H P lideri Devlet Bahçeli, C H P yönetiminin yumuşama açıklamaları zemzem diye ifade edilen baldıran zehrinden başka bir şey değildir. C H P ile DEM ateşle oynuyor. Bugünlerde C H P liderinin Kürtler ben eşit hissetmiyorum diyor. Onlar eşit hissedene kadar mücadeleye devam edeceğiz ifadesi bölücü bir ağızdır ifadelerine yer vermiş değerli dostlar. Ee, geçelim başka haberler. Yine hesaplaşacağız haberi. Ee, çoban sorunu acil çözülmeli. Hayvancılık yapan yetiştiricilerin hayvanlarını yaylalara ve meralara çoban yokluğu nedeniyle çıkartamadıklarını belirten TÜTKİEP Genel Başkanı Nihat Çelik, hayvancılık sektöründe yaşanan çoban sorununun yerli istihdamla çözülmesini önererek başta sosyal güvenlik sorunları çözülerek çobanlığın cazip hale getirilmesi için gerekli teşviklerin sağlanması gerekiyor dedi ki bugünün gündem başlıklarından birisi. E, saatler on otuzu gösterdiğinde Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Nihat Çelik konuğumuz olacak. Kendisiyle bu meseleyi konuşacağız. Bakalım neler anlatacak, çözüm önerileri neler, bir çalışma var mı? Bu sorulara yanıt arayacağız Nihat Çelik'le. Geçelim Korkusuz Gazetesi'ne. Korkusuz Gazetesi Milli Eğitim Bakanı ülkenin geleceği için büyük tehdittir demiş. Kim demiş bunu? Profesör Doktor Celal Şengör bunları söyledi. Bakan Yusuf Tekin'e açık mektupla seslenen Celal Şengör, umarım bu millet seni o koltuktan uzaklaştıracaktır demiş. Neden acaba? Şöyle bakalım. Yapboz tahtasına dönen eğitim Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri haline geldi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin okulları tarikatlara açan ÇEDES projesiyle son dönemin en tartışılan ismi oldu. Eğitimle ilgili görüş bildirenlere ulan ahlaksız diye azarlayan Tekin, Fransız okullarına yönelik politikasıyla şimşekleri üzerine çekti. Bilim insanı Profesör Celal Şengör, Bakan Tekin'e bu konuda açık mektup yazdı. Profesör Şengör, Bakan Fransız liselerinden elini çek başlıklı mektubunda, sen anayasaya aykırı işler yaptıkça, tarikatları okullarımıza soktukça seni kimse dinlemez. Umarım bu ülkenin insanları senin ve e, hempalarının oturdukları koltuklardan trollerinin de X'ten uzaklaştırılmalarını sağlayacaktır. Sen ülkemizin geleceği için açık ve büyük bir tehditsin. Bunu tüm vekillerin idrak etmelerini temenni ediyorum demiş Celal Şengör'den e, sert ifadeler değerli izleyiciler. Bakalım bakanın e, karşı cevabı ne olacak? Fabrikalarımız ve işletmelerimiz göç ediyor. Çok önemli bir haber. Sabah okudum, sizinle de paylaşmak istiyorum. Türkiye'de son bir yıl içinde yüz otuz fabrika kapısına kilit vurup Mısır'a taşındı. Şartlar düzelmezse fabrika göçünün daha da artması bekleniyor. Ekonomik kriz sadece vatandaşı değil, üretim sektörünü de çıkmaza soktu. Öz İplik İş Sendikası Başkanı Rafi Ay, üretim yapamaz hale gelen fabrikaların yurt dışına taşındığına dikkat çekti. Rafi Ay, yüz otuz firma fabrikalarını Mısır'a taşıdı. Bir yılda doksan bin tekstil işçisi işten çıktı. Üretim şartları iyileştirilmezse fabrika göçü daha da artacak, işçi maaşlarıyla tasarruf yapamazsınız demiş. Sonuna kadar haklı, sonuna kadar Sayın Başkan'ı destekliyorum. Siz on yedi bin lira asgari ücretle bu insanların geçinmesini beklerseniz avucunuzu yalarsınız ey yönetenler. on iki bin beş yüz lirayla emeklilerin bir ay ayakta kalmasını beklerseniz yine avucunuzu yalarsınız. Bugün her şeyin ateş pahası olduğu, her şeye zam üstüne zam geldiği bir ortamda siz nasıl olur da böyle kararlar alabilirsiniz? Aklım almıyor. Ama diyorum ya, söz konusu milletvekilleri kendilerine maaş zammı olduğunda bakın eller şöyle kalkıyor. Tek el değil, böyle iki el birden kaldırıyorlar. Niye? E çünkü para ceplerine giriyor. Ayda yüz seksen bin lira maaş alacaklar. Bütün harcamaları devletin sırtından nasıl olsa ekstra gelirleri de var. E tabii gelsin yüz seksen bin lira. Yetmez, hatta iki yüz seksen bin verelim. Biz işçiler olarak zaten e, ne gerek var on yedi bin liraya, değil mi? Verin on bin lira yeter asgari ücret. Düşürün hatta, hiç gerek yok ki. Yani hala bunun ya farkında değiller ya da farkındalar ama halkın sabrını sınıyorlar. Yani akıl alır gibi değil. Bakın, Bir başkan söylüyor, sadece bir yılda yüz otuz e, fabrika kapısına kilit vurmuş. E, bir fast food zinciri, ismini söylemeyeceğim ama o da Türkiye'den çıkıyor. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin her yerinde şubesi olan bir fast food zincirinden bahsediyorum. Birçok kişi de bilir zaten. E, tavuk ürünleriyle meşhurdur zaten. Yıllardır da Türkiye'de var olan bir markadan bahsediyorum. İsmini söylemeyeceğim, anladınız siz hangi markadan bahsettiğimi. O da çıkıyor ve çalışanları e, işsiz kalırım korkusu sarmaya başladı. Binlerce kişi çalışıyor o firmada. Ne olacak peki onlar? Kim iş bulacak onlara? Bunlar düşünülmüyor. Varsa yoksa sokak hayvanlarını işte e, uyutalım, ötenezi uygulayalım. Vay işte e, eleştirenlere çapulcular diyelim. Değil mi? Normal. Ama sorsanız ekonomide işler yolunda. Yolunda bence de doğru. Vatandaş çöpe giden ürünleri topluyor. Gidin de akşamları pazara görün bakayım nasıl durumdalar. Neyse. Son gazetemiz Dünya Gazetesi olacak. Dünya Gazetesi merkezde mesaj net, sıkı duruşa devam. Merkez Bankası politika faizini sabit tuttu. Kararın açıklandığı e, para politikası kurulu metninde sıkı duruşun korunacağı, gereken likidite önlemlerinin alınmaya devam edileceği belirtildi. Kamuoyundaysa dört aydır pas geçen Merkez Bankası'nın olası faiz indirimine ne zaman başlayacağı tartışılıyor. Az önce de söylemiştim zaten size. Genel itibariyle gazete manşetleri işte böyleydi değerli izleyiciler. Şimdi gündeme bakacağız ama mesajlarınız var yine Türkiye'nin dört bir yanından bizleri takip eden dostlarımıza şöyle bir günaydın diyelim. Talip Karabekmez, Mustafa İpek teşekkür ediyorum. Hayvanların katledilmesi inanılmaz bir vahşet demiş. E, Fuat Özakalın bizim seçtiklerimiz bizi azarlar oldu. İyi ki varsınız demiş. Konya'dan selamlar. Doğru. Biz seçiyoruz. Bizler o koltuğa oturtuyoruz ama sağ olsunlar onlar bize hakarette sınır tanımıyorlar. Şimdi de çapulcu olduk. Bakalım yakında ne söyleyecekler. Başka ifadeleri de duyarız zaten. E, işte Milli Eğitim Bakanı'nın söyledikleri ortada. Mustafa Varank'ın söyledikleri ortada. Şaşırmamak lazım. Dedim ya, eğitim işte o yüzden çok ama çok önemli. Kitap okumak çok ama çok önemli değerli izleyiciler. Teşekkürler Talip Karabekmez, Ali İhsan Bacak teşekkür ediyorum. Meryem Ramazan Armandalı sizlere de teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim ülkede tarımın, hayvancılığın gündemine. Dün bu ekranda paylaşmıştım. Adana'nın Feke ilçesinde şarbon hastalığı görülmüş ve karantina uygulaması başlatılmıştı. Bu kez de Muş'un Kumluca köyüne götüreceğim sizleri. Benzer durum Muş'ta da ortaya çıktı. E, bir hayvan öldü ve inceleme yapıldı şüpheli ölüm üzerine. E, baktılar ki orada da yine şarbon virüsü var. Hemen köy, Kumluca köyü karantina altına alındı. yirmi bir gün boyunca ne hayvan girişi yapılabilecek ne de hayvan çıkışı. Her şekilde yasak, aşılama devam ediyor. Tabii e, ekiplerin bir de uyarısı var. Şayet şüpheli bir durumla karşılaşırsanız mutlaka yetkililere haber verin.
Yani hayvandan hayvana ziyade toprakta asıl bulaşıyor bu.
Topraktan çıkmaz mı? Ama nakırda ne yok?
Mustafa ete müdahale olmaz. Abi o gün eti, eti parçalıyor, kemiği parçalıyor mesela. Eline bir kan bulaşmış, onda da aynı siyahlık.
Önce Adana'nın Feke ilçesi, şimdi de Muş'un Kumluca köyünde şarbon hastalığı tespit edildi.
Akşam bakıyorsun hayvan sağ, sabah ölmüş. Ve doğal delikler dediğim işte burundan ve arka taraftan pıhtılaşmamış kan gelmesi.
Kan.
Bu kan siyahlaşıyor, pıhtılaşmıyor.
Evet.
Bu yüzde doksan dokuz şarbondur yani kaç, kaçışı yoktur. Ondan sonra numune alıp biz yolluyoruz. Hayvanı o sırada gömüyoruz. Tazminat zaten pozitif geliyor ve tazminatınızı size veriyor.
Muş merkeze bağlı Kumluca köyünde büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarda şarbon hastalığının tespit edilmesi üzerine yirmi bir günlük karantinaya alındı. Köyde Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerince altı yüz büyükbaş hayvan hastalığa karşı aşılandı.
Köyümüzde on gündür belirtilen bir e, şarbon vakasından dolayı e, yaklaşık otuz kırk tane hayvanımız telef oldu. E, hemen Tarım İl Müdürlüğü'nde müracaata bulunarak bunun önlemini aldık. Sağ olsunlar e, Tarım İl Müdürü Hayvan Sağlığı Şubesi ve veteriner ekibi arkadaşlar geldiler. Bütün hayvanları aşıladılar.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde görevli veteriner hekimler yöre sakinlerini dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Hayvana kesinlikle e, içinin açılması, organlara bakılmasını istemiyoruz. Çünkü e, bu doğada en az bin yıl yaşayan bir sporlu bakteri. Doğaya saçıldığı an bütün canlılar, e, hem memeliler hem insanlar tehlike altında olabiliyor. Tabii bunun tespitini yapmak için e, İl Tarım Müdürlüğümüze başvurduğunuzda ekiplerimiz buraya geliyor ve e, karantina başlatıyorlar. Ve numunemiz Elazığ e, Kontrol Laboratuvar Enstitüsü'ne gönderiliyor. Burada pozitif çıktıktan sonra köye konulan şüphe karantinaya dönüyor ve yirmi bir gün karantina süremiz var. Köyden yirmi bir gün boyunca hayvan girişi, çıkışı, alış, satışı, herhangi bir şekilde meraya çıkışı yasaklanıyor.
Şarbon hastalığının temas yoluyla insanlara da bulaştığını söyleyen Kaşıkara, karantina çıkan bölgede beş yıl boyunca sürekli aşılama devam ediyor dedi.
Ölen hayvanların kesinlikle etinin yenilmemesi istiyoruz çünkü zoonoz bir hastalık. İnsanlara bulaşma riski var, ölüm riski var. Özellikle deri şarbonu şeklinde şekilleniyor. Ee, hayvanların, ölen hayvanların derin bir çukurla kireçlenerek gömülmesini e, tavsiye ediyoruz ve gömüyoruz o şekilde.
Yetkililer şüpheli bir durumla karşılaşılması halinde mutlaka kendilerine bilgi verilmesini istedi.
Aman dikkat, önce Adana, şimdi Muş değerli izleyiciler. Umarız devamı gelmez. Şüpheli bir durumla karşılaşırsanız sakın ola ki elinizi dahi sürmeyin o hayvanlara. Derhal yetkililere haber verin çünkü insana da bulaşma riski var. Bunu da belirtelim bir kez daha. Şimdi biraz soluklanalım. Çay kahve molası, kahvaltı sofrasında olanlara afiyet olsun. Tarlada, bağda, bahçede çalışanlar sizlere de kolaylıklar. Reklam sonrası ben buradayım.